Çok açım. Aa, bir hamburger. Bir tane alabilir miyim? Çok teşekkürler. Çok lezzetli görünüyor.
Bugün lezzetli bir şeyiniz var mı? Ne kadar büyük bir burger, harika.
İyi günler. Bugün bizim için neyiniz var? Ne kadar küçük bir şey. Bana yetmez. Aman tanrım. Roxy, bu kadar büyük bir hamburger senin için çok fazla. Paylaş bizimle. Evet Roxy, ver onu bize.
O benim. Neler oluyor?
Oh la la.
Of, sadece küçük bir şişem var.
Çok küçük. Benimki çok daha iyi. Vay! Vay! Roxy, başla.
Lezzetli olmalı. Kapakla işim bitti. Denemeye hazırım. Gerçekten güzel ama çoktan bitti. Hey Nick, rüyada mısın? Senin sıran.
Okay.
Ah evet. Snickers'a bayılırım. Bunu nasıl buldun? Hey, ne yapıyorsun? Şimdi tepeden tırnağa kirlendim. Peki tamam. Senden intikam alacağım. Oh, içeceğim. Hepsi bitmiş. Ah April.
Ha? Birinin şansı kötü gitmiş. Nereden başlamalı? Başla. Aa, April, kes şunu.
Tamam, bir saniye.
Şimdi ben de kirlendim.
Durun, bir fikrim var. Anlamıyorum. Neden bu kadar çabuk bitti? Bu da ne böyle? Nick, Roxy, burada neler oluyor? Biz bir şey yapmadık.
Yine şanslı değilim. Şuna bir bak.
Vay canına, kocaman bir sakızlı solucan. Bu sadece benim.
Sahip olduğum şeyle yetinmek zorundayım. Buldum.
Bunun iyi bir şey olduğunu sanmıyorum.
Çok iyi. Onu pompalayacağım. Böylece solucanım daha büyük olacak. Hay aksi, bir şeyler ters gitti.
Hiç şaşırmadım. Şimdi de ben. Çok tatlı.
Bak, <laughs> onu yine kandırdım. Gerçek bir solucana ne dersin?
Aa, yaşıyor. Anneciğim, al şunu üzerimden. Bunu yapmak istememiştim. Roxy, bunu sen yaptın değil mi? Nasıl tahmin edemedim?
Bunu aranızda halledin. Ben bu lezzetli şeyle başa çıkayım. Çok lezzetli. Çatal ve bıçakla daha iyi olur. Ağız sulandıran parçalar. Evet, harika görünüyor. Harikaydı. Bu bir şaka mı? M&M şekeri.
Çok ağır. April, ne düşünüyorsun? Bo!
Aa, Nick, neden beni korkutuyorsun? Şimdi nasıl alacağım? Tamamdır. Bu sefer şanslısın. Nefis. Bitirdim. Roxy, çabuk dene hadi. Nasıl yemeliyim? Unutmayın, kankam bir cadı. Bana bu iksiri o verdi.
Ne oluyor? Roxy, gittikçe küçülüyorsun.
Harika değil mi? Şimdi şekerim kocaman oldu. Çok doydum.
Bu mucize. Gerçi benim tatlım hala çok büyük. Aa, çok zor. Tamamdır. Böyle durumlar için her zaman bir sopam var. Korkma, nazik olacağım.
Hey! Her yere kırıntılar uçuyor.
Merak etme, işte bitti. Neyiniz var sizin?
Ah Nick. En azından biraz paylaş.
Nedir bu?
Bu Hubba Bubba. Vay, çok büyük.
Sizinkiler daha büyük. Çok adaletsiz. Bununla ne yapmalıyım? Zar zor görebiliyorum.
Umarım doyarsın. Ha!
İyi eğlenceler. Kimin diğerini yeneceğini göreceğiz. Bu arada bir fikrim var. April, saç tokanı ver. Şimdi ona ihtiyacım var. Böyle daha iyi. Artık bir elmas yüzüğüm var. Hem de el yapımı. Kime vereyim? Kesinlikle April'a değil. Roxy, bu senin için.
Nick. Her tarafı tükürükle kaplı.
Çok uğraşmıştım ama.
Üzülme. Bu arada ben sakızımı yiyeyim. Daha iyi bir şey yapacağım. Sakızdan daha iyi ne olabilir ki? Şimdi göreceksin. Birkaç saniye daha. Tamamdır. Sakızdan yapılmış bir lollipopum var. Güzel değil mi?
İşte şöyle böyle.
Anlamıyorsun Nick. Sonunda bu nefis şeyi deneyebileceğim. Hiç bu kadar çok sakız görmemiştim.
Hepsini nasıl yiyeceksin?
Ah hayır. Çok fazla sakız var ağzımda. Nereye gidiyorsun?
Gerçekten fark eder mi? Şimdi onun bütün sakızlarını alabiliriz. Çok lezzetli.
Aa! Görünüşe göre bazı sorunlar var.
Hadi bir kurtarma trambolini yapalım.
Umarım yumuşak bir iniş olmuştur. Bir daha asla sakız yemeyeceğim. Ne kadar küçük bir dondurma. Normal bir tane dondurma.
Yuhuu! Büyük bir kavanoz dondurma. Hepiniz neye bakıyorsunuz? April, ilk sen başla.
Lezzetli olacağına inanıyorum. Ondan küçük bir dondurma külahı yapacağım. Külahta daha güzel olur. Gerçekten çok iyi. Benim sıram. Bir yerlerde bir kaşık vardı.
Kaşık mı? Onu ben alacağım. İşte burada. Kazayla düşürmüşüm. Olduğu gibi yemelisin.
Sen çok yaramaz bir çocuksun. Her neyse, ellerimle yiyebilirim.
Roxy, çok kirlisin. Yine de önemli değil. Çünkü sıra bende. Kaşığa ihtiyacım olduğunu sanmıyorum. Daha havalı bir şey buldum.
Saç kurutma makinesine neden ihtiyacın var?
En lezzetli dondurma milkshake'ini yapacağım. Sadece bir pipete ihtiyacım var. İçebilirim.
Harika görünüyor. Kesinlikle katılıyorum.
Anlamıyorum. Nerede bu dondurma? Ne? Hepsi nereye gitti? Roxy, April, hepsini yediniz mi?
Ne kötü bir şans.
Fanta'ya bayılırım. Seninki dev gibi.
Ah evet. April, ilk sen başla. Nasıl açmalıyım? Açamıyorum. Biliyorum. Diş aletleri bana yardımcı olacak. Korkma, dişlerini tedavi etmeyeceğim. Ama şimdi bu kutuyu kolayca açabilirim. Tabii şişemin boyutunu etkilemeyecek. Ama yine de bir yudum alabilirim. Ah hayır, çoktan bitti. Nick, sıra sende.
Harika. Fanta benim en sevdiğim içecek. Onu daha lezzetli yapmanın yolunu biliyorum. Bir blender, Fanta ve biraz buz lazım. Hepsini güzelce karıştırdım. Şimdi Fanta aromalı bir buzlu şekerim var. Ben bir dahiyim. Deneme zamanı. Bu çok havalı. İnanılmaz. Aa, beynim donuyor. Hadi Roxy, sıra sende.
Harika, ben de bekliyordum. Pipet olmadan bu kadar büyük bir kavanozla başa çıkamayacağım kesin. Bu içeceği nasıl daha iyi yapacağımı biliyorum. Bundan bir jöle yapacağım. Biraz jelatin ekleyin ve biraz çalkalayın.
Vay!
Hazır. En zor şey kaldı. Jölenin kavanozdan çıkma anı. Ah, başarısız. Daha iyi bir seçeneğim var.
Roxy, sen aklını mı kaçırdın?
Geri çekilin, atlıyorum. Ne oldu? Hay aksi. Ama jölem çok lezzetli. Dikkat dikkat. Birincilik ödülümüz bir sürü patates kızartması. İnanılmaz.
Kazanmak istiyorum.
Acele etmenize gerek yok. Tek bir koşul olacak. Ellerinizi kullanmadan çizmeniz gerek. Başlayalım. Tamam, eğer el yok diyorsam öyle olsun. Ağzımla hallederim. Çizim konusunda benden iyisi yok. Olamaz, kağıdımı mahvettim. Silebilir miyim? Böylesi çok daha iyi. Şimdi fırçayı alıyorum ve gelecekteki patateslerimin ana hatlarını çiziyorum. Bu roundu kesinlikle ben kazanacağım.
Rüyanda görürsün. Fırçaya bile ihtiyacım yok. Burnumla çizeceğim.
Ne harika bir fikir. Benim çizimim seninki kadar sıra dışı değil. Şimdi düzelteceğim. Bu konuda ne diyeceksin Nick?
Oldukça zordu ama hey! Çizimim nerede?
Aramaya devam et. Bu arada ben de bitireyim.
Ah, işte burada. Lola, intikamım acı olacak.
Ne yapıyorsun? Aa!
Kazanacağım. Senin aksine.
Bu hiç adil değil. Kurallara uymuyorsun. Bunu bana neden yapıyorsun?
Biliyorsun, önce sen başlattın. Bak, zaman neredeyse bitti.
Ne? Bitirdiniz mi? Sonunda. Öncelikle ellerinizi serbest bırakalım. Nick, bize çizimini göster.
Güzel bir tane. Lola'nınki gibi değil.
İyi iş çıkardın. Lola, sende ne var?
Bunun gibi bir şey.
Bu korkunç. Sanırım bir kazananımız var. Nick, tebrikler.
Vay, çabalarım ve kirli burnum boşa gitmedi.
Ah, iyi.
Bir sonraki ödül bu gizemli kutu olacak.
İçinde ne var?
Bu bir sürpriz. Kazandıktan sonra öğreneceksin.
Oldukça garip ama gerçekten ilginç. Mumla nasıl çizim yapmalıyım? Çizim için mumun kendisine ihtiyacım yok. Erimiş bal mumu uygun. Biraz erimesi için beklemem gerek. Bu yeterli gibi. Şimdi bal mumu kullanarak siyah bir figür çizeyim. En eşsiz resme sahip olacağım. Aynen öyle.
Vay be, gerçek bir şaheser yapacağım. Eski insanların kömürle kaya oymaları çizdiklerini öğrendiğimi hatırlıyorum. Neden ben de aynısını yapmayayım? Hey, neden burada sinek var? Taslak hazır. Kalan tek şey üzerini boyamak. Git buradan. Sen buradayken yapamıyorum. İşte buradasın. Bekle bir saniye. Nereye gitti?
Sinek gitti. Sen gerçekten kirlisin. İşte kendine bir bak.
Vay, gerçekten de borudan yeni çıkmış gibiyim. Neden hiçbir şey değişmiyor?
Evet, çizim için vaktin olmadığı kesin. Benim kutum neredeyse bitti. Sadece süslemem gerek. Ben kazanacağım. Hazır. Nick, ya seninki?
Daha kötü olamazdı. Burnum hala siyah.
Bir göz atalım. Zaman doldu. Bana çizimlerinizi gösterin.
Ha, şimdi mi? Şu sinir bozucu sinek yüzünden bitiremedim.
Pekala Nick. Bir dahaki sefere biraz daha sıkı çalış. Lola? Vay! İnanılmaz benzerlik. Sen kazandın.
Yaşasın! Kutunun içinde ne olduğunu öğrenmenin tam zamanı.
Bu bir şaka mı? Bu el tıpkı dizideki Ting'e benziyor. Hareket ediyor. Aa!
Burada ne var? Burada dondurma kutuları var.
Diş macunu neden masanın üstünde?
Görünüşe göre onu çizim için kullanmamız gerek. Benim için sakıncası yok. Nick, sen de mavi bir tane al.
Tamam, bu arada bu benim en sevdiğim renk.
Ben kendime pembe bir tane alacağım. Sarı ve turuncu da senin için.
Herkes hazır mı? Zaman şimdi başlıyor.
Dondurma erimeden çabuk olun.
Gerçekten kazanmak istiyorum. En sevdiğim dondurma. Bekle bir dakika. Renkler yanlış. Lola, bana yalan söyledin. Kendin için gereken her şeyi aldın.
Ne yapalım, kaybettin. Bunu daha önce düşünmeliydin. Hadi çizelim bakalım. Pembe en güzel renk. Bu yüzden onunla başlayacağım. Ah, macun gerçekten lezzetli değil. İyi ki yemem gerekmiyor. Pembe renkle bir kavanoz çiziyorum. Onsuz bir başyapıt olmaz.
Hiçbir şey alamayacaksın. Al bakalım.
Canım benim.
Hak ettiğini buldun. Beni kandırmaman gerektiğini öğren.
Bundan kurtulamayacaksın. Anladın mı?
Tişörtümü kirlettin.
<laughs> Hadi ama. <laughs>
Bu arada çok temizsin. Bunu düzeltmek gerek. Şimdi her şey harika.
Saçımı yeni yapmıştım. Bu senin için.
Hala sakinleşmedin mi? Nasıl istersen.
Ne kadar ilginç bir kitap. Hey, neler oluyor?
Uh-oh.
Ödülü kime vereyim?
Tabii ki bana.
Benim daha iyi bir fikrim var.
Yaşasın dondurma.
Henüz bunu hak etmediniz. İşte alın size. Oldu mu?
Katılıyorum, bunu hak ettik.
Evet, yapmamalıydık.
Anlamanıza sevindim. Önünüzde bir sonraki ödül var. Şeker kupası.
Vay, bu harika.
Bu sefer sizden güzel resimler bekliyorum. Zamanınız başladı.
Şimdi kesin kazanacağım.
Sen öyle san. Çizimim için bunları kullanmayacağım. Çok havalı olacak. Boya kalemlerim varken kimin bunlara ihtiyacı olur ki? Onlarla kolayca çizim yapabilirim. Ne? Neden kağıt hala beyaz?
Biraz ısıt, iyi olur.
Harika bir fikir. İşe yarıyor.
Aynen dediğim gibi. Zeki doğduğum için ne kadar şanslıyım.
Kollarım çok ısındı.
Daha sert ovala. Bu arada çizimimi bitirmeyi başaracağım. Biraz parıltıya ihtiyacım var gibi. Bu Elmer's tutkalı işe yarayacak. Şimdi mükemmel oldu. Ancak fırçayı biraz daha kullanmam gerek.
Her şeyi çok güzel yapmışsın. Boya kalemim ne olacak? Olamaz. Çok fazla ısıtmışım. Şimdi ellerim sapsarı ve kağıdım da ziyan oldu. Bir şekilde düzeltmeye çalışayım. İşe yarıyor gibi. Parmaklarım çok kirli. Ne yapmalıyım? Umarım peçete bana yardımcı olur. Daha da kötüleşti. Panik yok. Bir fikrim var. Sarı zemin üzerine siyah bir çerçeve çizeceğim. Yine de oldukça iyi görünüyor.
Pekala, zaman doldu. Çabuk olun, bana sonuçları gösterin.
Zaman doldu mu? Daha bitirmedim.
Nick, elinde ne var? Pek iyi değil.
Biliyordum.
Lola, sen ne yaptın? Vay canına, bu inanılmaz. Bu şimdiye kadar gördüğüm en iyi kupa çizimi. Çok iyi.
Evet, başardım. Her zaman en iyisi olduğumu biliyordum. Bu tatlılara bayılıyorum. Hey Nick, sen de al.
Gerçekten mi? Çok sağ ol.
Şu şirin lollipopa bakın. Saksının içindeki çiçeğe benziyor. Dikkatli olun. Zaman şimdi başlıyor.
En azından bu turu kazanmalıyım. Belki de kalem kullanmalıyım. Evet, güzel bir renk. Ah, hata yaptım. Her şey mahvoldu. Baştan başlayayım. Odaklanmalıyım. Her şey yolunda gidecek. Dikkatlice konsantre olmalıyım. Apçı! Hayır, yine her şeyi mahvettim. Bir sayfa daha çöpe gidiyor.
Üzülme, bununla da başa çıkarsın. Benim harika bir fikrim var. Şekerlemelerle. Neydi o?
Hiçbir şey yapamıyorum.
Hadi ama sızlanmayı kes. Bir pergel al ve sakinleş.
Lola, sen kahramanımsın. Nasıl kullanacağımı öğrenmem gerek. İşe yarıyor. Böyle harika bir araç icat eden kişiye teşekkürler. Şimdi onu en parlak renklerle boyayacağım. Daireyi dikkatlice farklı renklerle dolduracağım. En renkli lollipop benim olacak. Bu renk tamamlandı. Son parça lollipopun çubuğu. Şimdi her şey hazır. Ne? Aa, çizimin neden bu kadar güzel?
Biraz yaratıcılık ve sonuç işte bu. Harika değil mi? Seninki de güzel.
Durun. Kalemleri alın ve bana çalışmalarınızı gösterin. Harika Nick. Lola, seninki?
İşte burada, bak.
Olağanüstü. Lola, sen benim en iyi öğrencimsin. Aferin sana.
Yakın olduğunda daha da havalı görünüyor. Deneyeyim.
Çikolata fıskiyesi inanılmaz bir şey.
Vay!
Çok ağız sulandırıcı görünüyor. Kendime engel olamıyorum.
Hey, bu bizim ödülümüz.
Ne? Ah evet. Çizimlerinizi bitirmek için acele edin. Çikolata çok lezzetli.
Bir saniye içinde bitireceğiz. Neyle başlamalıyım? Lola, neler oluyor?
O kadar harika ki.
Görünüşe göre Lola hayal görüyor. Tamam, onu durdurmayayım. Önce bazı ölçümler almam gerek. Bu her çizimin temeli. Üstelik Toblerone'larla çizim yapacağım. Süper lezzetliler ve çikolata çeşmesi için mükemmeller. Sanki gerçek bir ressammışım gibi paletim var. İlk bakışta boya yerine çikolata olduğunu anlayamazsınız. Çeşmenin ana kısmını sütlü çikolatayla, alt kısmını ise bitter çikolatayla çizeceğim. Çok havalı görünüyor. Kesinlikle kazanacağım. Hey Lola, uyanma vakti.
Evet, resim yapmalıyım. Vay, resmin çok güzel. Çabucak bir şeyler çizmem gerek.
Kum saatindeki kum bitti. Bu da resimlerinizi gösterme zamanı geldi demek.
Ah hayır, bu bir felaket. Henüz bitirmedim.
Lola, daha fazla çaba göstermeliydin. Nick, ya sen?
Her şey harika gidiyor. Al işte.
Vay, inanılmaz. Nick, kazanan kesinlikle sensin. İşte sana ödül.
Çok lezzetli. Ne kadar iyi bir sanatçıyım.
İntikamım acı olacak.
Çizim yapmak her zaman çok eğlenceli. Videomuzu beğenmeyi ve yeni eğlenceli yarışmaları kaçırmamak için Olala'ya abone olmayı unutmayın.